Merhaba, iyi günler, iyi bayramlar. Bugün Kadri Gürsel'le yaptığımız hafta başı izleyenler bu şu andaki yayının anonsunu yaptığımı görmüşlerdir. Devlet Bahçeli'nin bugün Türk Günü'nde çıkan yazısından hareketle bir şeyler söylemek istiyorum. Uzun bir yazı ve Bahçeli'nin 19 Mart sürecinden sonra hasta yatağından artık tedavi gördüğü ya da tedavisinin sürdüğü ya da dinlendiği evinden yaptığı en uzun e, açıklama diyelim. Aslında açıklama da değil. Bir makale gibi e, küçük çaplı bir grup toplantısı konuşması gibi ve e, bunun ekseninde çözüm süreci, yeni çözüm süreci dediğim olay var. Bahçeli bu konuda e, çok ısrar ediyor. Bunu vurguluyor. E, bunun nasıl Türkiye'nin önünü açacağını söylüyor. Çok ilginç bölümler var. Mesela e, Öcalan'ın söylediği kültürelist politikalar dahil hiçbir talep söz konusu değildir açıklamasını referans alıyor. İmralı çağrısında yer alan diyor. E, ve Türkiye'nin kutlu geleceğini hep birlikte inşa edelim diyor. Şimdi burada yeni ne var? Yeni aslında birçok şey var. Bir kere 19 Mart sürecinden sonra Bahçeli'nin yaptığı açıklamaların hemen hemen hepsinde hedef Cumhuriyet Halk Partisi ve Özgür Özel'di. Bu arada da Dem Parti'ye teşekkür vardı en sonuncusunda ya da çözüm sürecine bir takım referanslar vardı. Ama Bahçeli açık bir şekilde Erdoğan'ın yanında yer alıyordu. Onun kadar heyecanlı olmasa da burada CHP'yi etkisizleştirme çizgisini ısrarlı bir şekilde savunuyordu. Bunun bir takım ifadeleri vardı, çok sert ifadeler vardı. Bu yazıda hiç böyle bir şey yok. Özgür Özel'in adı geçmiyor, CHP'nin adı geçmiyor, son olaylardan hiçbir şekilde bahsedilmiyor. Sanki 17 Mart'ta çıkmış bir yazı gibi. Bunları neden yok sayıyor, bunları neden görmezden geliyor bu konuda farklı fikirler dile getirilebilir. Benim düşüncem şu ki şu yaşanan sürecin 19 Mart sürecinin Bahçeli'nin başlattığı, startını verdiği, Ekim ayında startını verdiği yeni çözüm sürecinin önünü tıkadığını görüyor Bahçeli. Ve dolayısıyla e, bu olayı ya yani çözüm sürecini buradan kurtarmak istiyor. Önceki e, açıklamalarında CHP'ye hedef alarak CHP'nin bir şekilde etkisizleşeceğini herhalde bekledi, CHP'nin cevaplarının yetmeyeceğini düşündü. Fakat CHP'nin çok güçlü bir toplumsal destek alması, toplumsal muhalefetle buluşması. 15 milyonun üzerinde insanın ön seçimde oy kullanması Ekrem İmamoğlu için ve en son Maltepe mitingi herhalde o beklentilerin gerçekleşmeyeceğini göstermiş olsa gerek. Yani kazanılabilecek bir savaş olmaktan çıktı bu 19 Mart süreci. En azından Bahçeli için böyle olduğunu düşünüyorum. 19 Mart'ı Ekrem İmamoğlu olayını, bu operasyonu Erdoğan Bahçeli'den habersiz, Bahçeli'ye rağmen yapmış değildir. Zaten bugün yine Özgür Özel'in basın toplantısında verdiği bir bilgi var. Diyor ki Cumhur İttifakından bir genel başkan yardımcısı bir gazeteciye bayramdan önce Ekrem İmamoğlu tutuklanacak diye bilgi verdi. Bunu biliyoruz diyor. Onu aslında bilen birçok kişi biliyor. Ne zamandır biliyoruz. MHP'ye yakın bir gazeteci söz konusu ve MHP'li bir genel başkan yardımcısı söz konusu. Çoktan sosyal medyaya da düşmüş olsa gerek ya da düşecektir. Ee, MHP'nin bu süreçten habersiz olması imkansız. Zaten yargı içerisinde de çok güçlüler. Yani iktidar MHP'den gizlese dahi Bundan bir şekilde haberdar olurlardı ama hiç de öyle gizli kapaklı bir şey yapıldığını düşünmüyorum. Birlikte kotarılmış bir şey. Bahçeli belki Erdoğan kadar hevesli, istekli olmayabilir ama bir şekilde buna onay vermiş. Anlaşılan şöyle bir hesap vardı. Bu operasyon olacak. CHP çok büyük bir darbe yiyecek kendini toparlayamayacak, insanları sokağa çıkaramayacak ve bölünecek hatta ya da iç kavgalar başlayacak. Belki de CHP'ye de kayyum atacaklar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum atacaklar. CHP'nin neredeyse tasfiye edildiği bu ortamda devlet, iktidar, Kürtlerle, Kürt hareketiyle daha kolay, daha hızlı ve daha az şey vererek bir pazarlık yapacak ya da bu süreci öyle tamamlayacak. Yani şu anda Türkiye'nin birinci partisi olan son seçimde bir partiyi tasfiye edebilmiş bir yargı operasyonuyla ve ardından gelen darbelerle tasfiye edebilmiş ve gücüne güç katmış bir devlet Kandil'le, İmralı'yla çok daha güçlü bir şekilde konuşacaktı. Ve Burada CHP'nin tasfiyesiyle beraber önü iktidarın iyice açılacak ve o beklenen Kandil'den kongre kararı da gelecek. Başka peşinden e, bir takım silah bırakma, teslih gibi süreçlerde işleyecekti. Ama burada hesaplar çok kötü bozuldu. İlk günden itibaren... Biraz bocalamanın ardından CHP yönetimi Özgür Özel ve en önemlisi gençler olaya el er koydu ve iktidarın hesaplarını bozdu. CHP parçalanacak, dağılacak, ikiye bölünecek, yok olmaya yüz tutacak bir CHP yerine çok daha güçlenen, toplumsal muhalefetle buluşan bir CHP çıktı. Bir diğer yandan iktidarın hesabı olan işte bu yolsuzluk vesaire eee rüşvet iddiaları üzerinden CHP'yi itibarsızlaştırma çabası da hiçbir şekilde etkili olmadı. Kendi medyasında bir takım insanların çalıp söyledikleri bir olay olmanın ötesine geçemedi. Bir diğer husus da tabii çok e, nasıl söyleyeyim acemilik diyeceğim acemilik değil aslında. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarına bazı arkadaşlarına kent uzlaşısı yüzünden de soruşturma açıldı. Yani e, Dem Parti ile işbirliği yapmak suç olarak gösterildi. Bu da öncelikle Dem Parti'yi çok daha net bir şekilde başından itibaren iktidara karşı CHP'nin yanında pozisyon almaya sevk etti. Dem Parti tabanı çok ciddi bir şekilde meydanlara dökülmemiş olabilir. Ya da ön seçimde DEM Parti e, taraftarları Ekrem İmamoğlu için dayanışma sandıklarına koşmamış olabilir. Ama DEM Parti'den yapılan açıklamaların hemen hemen hepsi eş başkanlar ayrı ayrı Saraçhane'ye de gittiler. Orada Özgür Özel'le de buluştular. E, CHP genel merkezini ziyaret etti DEM Parti heyeti vesaire. Bütün bunlar aslında Dem Parti'nin CHP'nin yanında durmasına e, durduğunu gösterdi. Çok aktif olmayabilir. Tuncar Bakıran'ın sonraki yaptığı biz onların sokak e, elemanı değiliz açıklaması tabii ki biraz e, farklı algılandı ama en önemlisi Selahattin Demirtaş'ın açıklama yapmaması, bu topa girmemesi de onu da bir kenara koymak lazım. Ama burada şunu söylemek lazım. Dem Parti bir CHP'nin vermesinin etkisiyle iki kent uzlaşısı meselesinin işin içerisine sokulmasıyla kayyum tartışmalarının yeniden gündeme gelmesiyle ve bu yapılanları çok açık bir şekilde Kürt hareketine yıllardır yapılanlara alabildiğine benzemesi nedeniyle değil iktidarın yanında yer almak nötr bile kalmadılar. CHP'ye daha yakın durdular. Tabii ki bir takım soru işaretleriyle beraber. Böyle bir ortamda kent uzasının tekrar kriminalize edildiği bir ortamda insanların gizli tanık ifadeleriyle sadece ve sadece gizli tanık ifadeleriyle ve medya kampanyalarıyla tutuklandığı bir ortamda bir e, ortamda Kandil'de sesini kesti. Yani o beklenen kongre açıklamasını yapmadı. Israrla söylediler. Milli Savunma Bakanlığı'ndan açıklama yapıldı. Bahçeli açıklama yaptı biliyorsunuz. Hatta Marazgil'de adres olarak gösterdi. Ama şu ana kadar böyle bir açıklama gelmedi. Arada çok önemli bir husus var. 19 Mart'tan önce Nevroz'a Abdullah Öcalan'ın mesaj vermesine, Nevroz'a özel mesaj vermesine de iktidar izin vermedi. İlginç bir şekilde izin vermedi. Bütün bunların hepsini bir araya koyduğumuzda bir çözüm sürecinin ciddi bir şekilde yerinde saydığı, en azından askıya alındığı bir olay görüyoruz. Erdoğan bunu askıya aldı. CHP'nin işini hallettikten sonra o olaya el atmayı düşünüyordu herhalde. Ama CHP'nin işini halledemediği için bu sefer bir giderken evdeki bulgurdan da olmakla karşı karşıya kaldı. Ve dolayısıyla şimdi Bahçeli'nin bu son açıklamasını durumu kurtarma çabası olarak görüyorum ben. Çözüm sürecini Kurtarmak, çözüm sürecini kurtarırken aynı zamanda kendi pozisyonunu, partisinin pozisyonunu da kurtarmak ve tabii ki Bahçeli'nin bir tür sözcülüğünü yaptığı devleti kurtarmak. Bu bugünkü yazısının içerisinde sürekli bir devlet vurgusu var ama buna ek olarak çok ciddi bir şekilde Bahçeli'de görmeye alışık olmadığımız ölçüde bir bağımsız yargı vurgusu var bağımsız yargı vurgusunu bugün yapıyor olması bir anlamda şu anda siyasallaşmış bir yargının bir siyasi operasyon yaptığını da kabul etmek anlamına geliyor bence. Bir hesap yapıldı, birlikte bir hesap yaptılar, hesap tutmadı. Erdoğan henüz bu hesabın tutmadığını kabule yanaşmıyor ve Turp'tan yeni heybeler çıkacağını söylüyor. Yeni operasyonlara hazırlanıyor belli ki. Belki bu arada o hep söylenen gezi davası tekrar açılıp yine çok sayıda kişi içeri alınacak, gözaltına belki tutuklanacak vesaire. Ama benim bugün köy yazıdan, yazısından anladığım kadarıyla Bahçeli bu yolun çok da fazla sürmesine taraftar değil buradan gidilebilecek fazla bir yol olduğunu olmadığını gördüğünü düşünüyorum. Yarın öbür gün bunu tartışmaları daha fazla yansıyacaktır. Erdoğan'ın bu stratejiyi yani yargı eliyle CHP'yi etkisizleştirme stratejisini sürdürme ısrarını tanık olursak Cumhur İttifakı'nda ciddi tartışmalara da kanık olabiliriz. Ama Erdoğan bir şekilde kademeli bir şekilde bu stratejiden vazgeçerse ya da bu stratejiyi dondurursa o zaman durum belki değişebilir. Fakat şu haliyle bakıldığı zaman hesapların tutmadığı, tasfiye etmek istedikleri hareketi hiç ummadıkları kadar güçlendirdikleri ve bunu bu durumu değiştirebilmek için ellerinde çok fazla imkan olmadığını ve dolayısıyla en azından Bahçeli açısından söylüyorum. Tekrar çözüm sürecini gündeme getirerek ve hatta buna Cumhuriyet Halk Partisi'nde katarak durumu kurtarmak, kendilerini kurtarmak ve bu anlamda da devleti kurtarmak yoluna gideceğe benziyorlar. Burada tabii önemli olan bir husus var. O da Kürt hareketinin dem dışındaki aktörlerinin İmralı'nın ve Kandil'in ne diyeceği. İmralı'dan ne zamandır ses çıkmıyor. En son Şubat'taki açıklamayı gördük. O zamandan beri bir ses yok. Bakalım heyetin bir daha gitmesine izin verilecek mi? Ve heyet gittiğinde Öcalan onlara ne söyleyecek? Ve tabii ki bir diğer hususta Kandil, Bahçeli'nin bir kere daha ısrar ettiği kongre, kendini fesih kongresini toplama konusunda herhangi somut bir şey söyleyecek mi? Şu haliyle Kandil'in bu durumdan hiç de çıkan olmadığını düşünüyorum. Çünkü güçlü olma iddiasındaki bir iktidarın çok ciddi bir şekilde zayıflamasına tanık oluyorlar. İktidar zayıfladığı ölçüde kendilerinin güçlendiğini ve ellerinin de güçlendiğini düşünüyor olsalar gerek. Dolayısıyla iktidarın bir an önce durumu kendisini toparlayabilmesi gerekiyor. Bakacağız. Erdoğan gaza basmaya devam mı edecek? Yoksa Bahçeli'den bence gelen trene basma çağrısına e, uyarak adım adım değiştirecek mi? Evet, bitirmeden sizlerden medyaskopa, Patreon ve YouTube katıldan destek olmanızı rica ediyorum. Söyleceklerim bu kadar. İyi günler.